İçişleri Bakanlığı sonbahar-kış operasyonları kapsamında 15 Nisan itibariyle 112 teröristin etkisiz hale getirildiğini aktardı.
İçişleri Bakanlığı sonbahar-kış operasyonları kapsamında 15 Nisan itibariyle 112 teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre yurt içinde PKK'ya yönelik sonbahar-kış operasyonlarının tamamlanmasının ardından kaynağında ara, bul, yok et stratejisi doğrultusunda jandarma komando ve özel harekatla, polis özel harekat ve geçici güvenlik korucularının katılımıyla 15 Nisan itibariyle ilkbahar yaz operasyonlarına başlandı. İlkbahar yaz döneminde 5981 operasyon yapmayı planlayan bakanlık bu operasyonları 1 Ekim'de sona erdirecek. Bu tarihten sonra da operasyonlara devam edilecek. Operasyonlarla terör örgütünün geçmişte kullandıkları barınma alanlarında alan hakimiyeti sağlamak, daimi ve geçici üs bölgeleri açmak, terör örgütünün hareket kabiliyetini kısıtlamak, yöre halkının başta hayvancılık faaliyetlerine devam edebilmesi ve yaylalardan faydalanabilmesini sağlamak, terör örgütünün finans kaynaklarını yok etmek hedefleniyor. 2019-2020 sonbahar-kış döneminde planlanan 7732 sayısının üzerine çıkılarak 7852 operasyon yapıldı. Operasyonlarda 112 terörist etkisiz hale getirildi. Bir şehidin verildiği, 19 güvenlik gücünün yaralandığı operasyonlarda 738 sığınak ve mağarada 333 mayın, el yapımı patlayıcı, 274 silah, 451 el bombası ve 1338 tüp ele geçirildi.